Herkese merhabalar, hayırlı günler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki adet çıt çıt tokama süs yapacağım ve bunu sizlerle paylaşmak istedim. Şöyle sade iki adet çıt çıt tokam var. Evet, bunun için öncelikli olarak pembe boncuklarım ve sarı boncuklarım. Sarı, altı adet sarı boncuğu iğneme dizip sonuna getirip düğüm attım arkadaşlar şu şekilde. Hemen plastik ipimi bütün boncukların içerisinden geçiriyorum sağlamlık adına. Hemen on bir adet pembe dizelim. Evet, on bir adet dizdiğimiz pembeyi arkadaşlar ipi taktığımız boncuktan geçirelim. Bakın şöyle bir sonuç olacak. Arkasından ipi çıkan ipi çıktığımız boncuğun hemen yanındakine doğru iğnemizi takalım. Evet, bu şekilde. Hemen arkadaşlar dokuz adet pembe dizelim. Bakın dizdiğimiz dokuz adet pembeyi buradan iki boncuktan iki tane, bakın iki tane pembenin içinden doğru çıkan boncuğa doğru hemen geçirelim. İşte bu şekilde arkadaşlar. Tekrar dokuz adet pembe. Evet. dokuz adet pembeyi dizdikten sonra tekrar arkadaşlar bakın buradan buradan iki adet pembeyi alıp sarının içerisinden geçirelim. Hemen yine çiçeğimizin diğer kanadı oluştu. Evet. Bakın bu şekilde. Evet, hemen buradan bakın iki pembeden sarılara doğru çıkıyorum. Bakın çiçeğimin kanadı nasıl oluşuyor. Evet. Bu şekilde. Hemen tekrar işlemi yapıyorum. Evet.
Evet. Burada bakın son kanada geldik. Burada son sarının yanındaki çiçek kanadından iki pembeden dışa doğru çıkalım bakın. Arkadaşlar bu modeli küçük boncuklarla da deneyip bileklik, kolye vesaire her şey yapabilirsiniz. Burada son kanatta yedi pembe diziyorsunuz. yedi pembe. Hemen bakın buradaki kanadın iki boncuktan alıp buradan çıkıyoruz. Bakın evet bu şekilde. Hemen bakalım. Evet arkadaşlar. Çiçeğimiz bu şekilde oluştu. Her şey maya. Baktım çiçeğimin ortası boş. Boş da bırakabilirsiniz. Dilerseniz bir renk de katabilirsiniz. Ben hemen beyaz bir renk aldım ve bakın şu an buradayım. bir, iki, üç. Üçüncüden içe doğru geçiriyorum. Bakın şimdi. Çiçeğimin ortasına getiriyorum. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tokalarımızın çiçeklerini yaptık. Şöyle iki adet çiçek, büyük ve küçük iki adet tokamız mevcut demiştim. Hemen bunları silikon yardımıyla yapıştıracağım. Şöyle hemen silikonunu bolca yapalım ki emeğimiz heba olmasın arkadaşlar. Evet.
Evet arkadaşlar, tokalarımız bu şekilde. Hemen şu şekilde gösterelim. Evet. Ben biraz silikonlu fazla yaptım. Düşmesin, kopmasın diye. Evet. Bu da yine küçük tokamız, bu şekilde yapabilirsiniz. Evet, bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Herkese hayırlı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın inşallah.